Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar İksir Golemi destesi oynayacağız. Hemen şimdi maçlarımıza başlayalım. Tamamdır. İlk rakibimizi bulduk. Bu arada arkadaşlar kupada kasıyoruz. Şöyle bir öfke atalım. Tamamdır. Şöyle bir oklar. Adam acaba cycle deste mi oynuyor? Yani hızlı desteler. Her neyse, iksir golemi ile biz direkt çıkalım. Bu elemanın bizi yenebileceğini zannetmiyorum. Altın şövalye attı. Şöyle bir elektro ejderi atalım, hem de evrim dönsün. Oo, megası da varmış. Şöyle bir valkür atalım. Ve bir keşiş de atacağım hatta. Çok güzel. Şöyle bir oklar. En azından kulesine bir iki tane vurabildik. Şöyle öfke bırakalım. E benim nikah nasıl bir atakta anlamadım. Adam oradan yedi iksir harcadı sadece şunu vurabilmek için. Yine iyi de vurdu açıkçası. Tamamdır. Tekrardan bir iksir golemi atalım. Şöyle bir şifacı. Özellik basacak mısın? Basmıyor da özellik. Bekliyor. Şöyle bir keşiş atalım. Umarım ana kule açmaz oradan. Şimdi kendi destemle oynamak istemedim. Yorumda bu nasıl deste falan diye sövüyorlar. Bazıları. Benim kendi desteme. Tamam, biz de iyi vurduk açıkçası. Şöyle bir elektro ejderha atalım. Onları bir zincirleme vurursa çok güzel olacak benim için. Neyse, arkadan iksir golemiyle çıkalım. Artı şifacı atalım. Şöyle bir oklar. Hadi geber. Çok güzel. Şöyle bir keşiş. Şöyle bir hadi. Bir tane daha iksir golemi. Adamı yakaladık zannedersem. Hatta elektro ejderha atalım bir tane de.
Yok, bundan sonrasını toparlayamaz. Son on saniye kaldı. Hala da cebelleşiyor. Ezik. Son dört beş saniyede nah üç taç çekeriz. Çekemeyeceğiz. Son altı yüz elli dokuz canla kazanmış olduk. Tamamdır. İkinci rakibimizi de bulduk. Brezilyalı bir oyuncu geldi. Evrim dönsün diye elektro ejderi atalım bence. Umarım ana kule açmayı akletmez. Eleman hala bir şey atmıyor diyecektim. En sonunda attı. Tamamdır. Biz de bir on iksir olunca Valkür'le arkadan çıkalım. Birkaç tane vursan çok güzel olacak. Keşiş atalım. Özellik basmayacağım bir iksir olmasına rağmen. Tamam, bir şifacı atalım. Tekrardan iksir golemi çok güzel. Elektro ejderhayla onu indiririz. Şöyle bir gece cadısı. Kuleye de gitti maalesef. Keşiş atalım. Benim keşiş orada on bir seviye olmasaydı Mini Pekka indirecek benim kule. Alsaydın çok güzel olacaktı. Aa, aldı bu arada. Elektro ejderhanın ilk defa bu kadar iyi çalıştığını görüyorum. Evrimli büyücüyü aldı orada. Neyse, iksir golemiyle çıkalım biz de. Oğlum sende de yok yok, bu ne lan? dokuz kartla mı oynuyor? Her neyse, Valkür atalım. Umarım kuleye gelmez. Tamam, çok iyi. Şöyle bir gece cadısı artı elektro ejderha atalım biz de. Hadi hadi. Şöyle bir öfke atalım. Aldık sol kuleyi. Ve bir Valkür atalım. Keşiş. İksir golemi. Son on saniye alamayacağız büyük ihtimal.
Bundan sonra hiçbir kart atmay-, atmayacağım. Zaten kuleye varamayacak. Konuşamadım orada. Ama üç taç çekemiyoruz bu destenin nedense. Her neyse üçüncü rakibimizi de bulalım. Tamamdır. Üçüncü rakibimizi bulduk. Rus geldi karşımıza. Şöyle bir öfke bırakalım kulesine. Gece cadısı atsak yeter mi? Şuna elektro ejderha da atacağım. Çünkü bunlar sonradan atağa da çıkacak. Tamam, vuracağını ben de biliyorum lakin sonrasında atağa çıkacağız. Hem de bayağı vurdular. Neredeyse yarısını aldılar kulenin. Bayağı oradan yarasalar gidiyor şu an. Ha. Onu bastı. Biz bayağı vurduk bu arada. Utanmasak kuleye alacağız. Neyse iksir golemi atalım. Tamam anladım, yalıyorsun. Evrimli Tesla'sı varmış. Bunu tek atakta indirmek istiyorum. Şöyle bir öfke bırakalım. Keşişe özellik basalım ki benim keşiş fazla ölmesin orada. Keşiş orada bir an şifacıya dayadı ama sonrasında aklı başına geldi. Kendini bir toparladı. Tamam, önüne iksir golemi atacağım. Şu ana kadar karşımıza gelen rakipler aslında çömezdi. Gerçekten çömezdi. Öfke basalım. üç tacı çekeriz umarım. Oha, on beş seviye şövalye yaşamadı bile orada öfkeyle beraber. Bu rakibimize üç tacı çektik. Zaten Rus olduğu için. Rus'tan da otuz bir kupa aldık. Çok güzel. Dördüncü rakibimizi bulalım. Ondan sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Hadi bul artık. Tamamdır. Dördüncü rakibimizi bulduk. sekiz bin yedi yüz on yedi kupadaymış. Ben kaç kupadayım onu göremedim. Her neyse. İksir golemi atalım bir. Bu elemanlar niye bir şey atmıyor onu anlamadım. Şimdi benim iksir neredeyse ona geri dondu. Doldu. Elektro da atalım şuradan. Direkt şöyle bir okları göndereceğim. Onunla uğraşmak istemiyorum. Çok lanet bir kart çünkü. Çok güzel. Bir sürü iksirini harca sen oradan.
Şöyle bir öfke atacağım. Geri zekalı elektro ejderha vurmuyor çünkü. Aa, çok güzel. Aldık onu. Şöyle boşuna kullandı onu da. Ne kadar çok sevindi. Biz de şunu atalım. İksir golemi üç taş çekemeyecek onu ama bayağı vuracaktır. Bayağı vurdu gerçekten. Neredeyse. Vay. Sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim. Acaba keşiş atıp şöyle özellik mi bassak? Şöyle bir oklar atacağım. Tamam, onlar kule vursun. Zenci alacak kuleyi. Çok güzel. dört ikisini de boşuna harcadı. Taret kurarsa. Taret kuracaksın mı? Yok, bu salak taret kurmayacak. Yok, kurdu, en son kurdu ama. üç tacı çektik herhalde ya. Şöyle bir keşiş atalım. Tamam, çekemedik. Sıkıntı değil, benim için daha iyi. Şimdi bir özellik basalım. Ama ben özelliği erken basmıştım. Valkür atalım şu geri zekalıyı. Şunlara elektro. Oğlum iki tacını almayacağım la, üç tacını alacağım hadi. Tamam, üç tacı çektik buna da. Şu kendi emojimi atayım. Hak etti bu çünkü. Böyle yavşak yavşak hareketler yaptığı için. Saçma sapan da emoji atıyor en sonunda. Tamamdır. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Çok güzel, dört yıldız. bin sekiz yüz tane havai fişekçi. üç yıldız. Koçbaşı doksan adet. Tekrardan bir üç yıldız. doksan adet Valkür. Çok güzel. Tekrardan yine üç yıldız. dört yüz elli tane goblinler. Şurada birkaç tane ödülümüz var. Bu sandıktan ilk defa açacağım. üç yıldızdan beş yüz elli tane okçular verdi. Sadece bu varmış. Şurada bir tane de şampiyon joker kartımız var. Şu an kaç kupadayız? sekiz bin yedi yüz kırk dokuz kupadayız arkadaşlar. on bin kupa serisine böyle devam edeceğiz. En son on binde duracağım ve diğer hesapları da kasmaya devam edeceğim. Ondan sonra yine diğerlerine on iki bin, kupa serisi yapacağım. Yani hepsini yine on iki bin kupa yapacağım ama ilkten bir on bin kupayı tamamlayacağım. Her neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.